Merhaba arkadaşlar, kanalıma evime tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Şu an gece saat 1.30 ve bizimkiler kek istemiştir. Biz de kek yapacaktırız. Şöyle sizi aşağı alalım. Evet, burada 4 yumurtamız, 2 adet kabartma tozumuz, 1 bardak toz şekerimiz, burada kıyılmış yarım bardak cevizimiz, 1 bardak sıvı yağımız, unumuz ve yumurtamız mevcuttur. Şimdi şöyle şekerimizi kaseye alıyoruz. Hemen üzerine yumurtasını kırıyoruz. 4 adet yumurta kırdım. Şimdi onu şöyle güzelce bir çırpıyoruz ama ondan önce ne yapıyoruz? Elimizi bir yıkıyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle yumurta ve şekeri güzelce bir çırpıyoruz. Bu saatte kek yapılır mı arkadaşlar? Yapılıyor. İçeride canavarlar var. Ve sürekli bir şey istiyorlar. Senin yorgun olup olmaman hiç kimsenin umrunda olmuyor. Şimdi böyle yumurtamı ve şekerimi güzelce bir köpürtüyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumurta ve şekerim gayet güzel köpürdüler. Şimdi hemen şuradan bir bardak sıvı yağ. Onu da güzelce karıştırıyorum. 5 bardak yoğurt, kaşık, bir bardak yoğurtla aynıdır. Şöyle suyundan koyacağım. Evet. Yoğurdumuz da tamam. Onu da karıştırıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Şu an neden öyle bir anda baktım, videoyu açtım mı açmadım mı bir tereddütte kaldım.
Şimdi şöyle cevizlerimi koyacağım. Çok küçük kıymadık onları. Biraz böyle ağza gelsin diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Kabartma tozum bir paket. Bir paket vanilya. Hemen onları da çöpe gönderiyorum. Ve unumu ilave edeceğim. Bunları şöyle bir daha bir karıştırıyorum. Şöyle alabildiği kadar azar azar. Unumun ölçeğini yıkadığım için bu şekilde döktüm. Evet, şöyle güzelce bir karıştırıyorum. 2 kaşık daha koyuyorum. Onu da bir karıştırıyorum. Evet. Şimdi şöyle bir tepeleme bir kaşık daha. Şöyle bir bakıyorum. <clears throat> Bu da son bir kaşığım. Tam yeterli gelecek. Çünkü kakao da koyacağım için kakao onu biraz <coughs> pardon şey yapacak. Un gibi toparlayacak. Şimdi şöyle bir paket kakaonun hepsini koydum. Evet. Şöyle bir yapıyoruz. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Kakaonun hepsini güzelce yedirene kadar karıştırıyorum. Çok güzel bir koku oluştu şu anda mutfağım. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.
Çikolatalı yapalım. Çayımız da hazır. <laughs> Eyvah. Derken. Evet, şimdi kakaom güzelce karıştı arkadaşlar. Şimdi burada bir borcam tepsim var. Şimdi onun içerisini güzelce boşaltıyorum. Tam ortasından kendini yayılmasını bekliyorum. Almanya'da yakışıklı bir Kaan'ım var benim. Bana videolar hakkında çok güzel fikirler veriyor teyzesine. Buradan seni kocaman öpüyorum. Kayracığım, seni de kocaman öpüyorum. Yağız'ım, Ömer'im, sizleri de öpüyorum. Bir de uzaklarda bir Sılam var. Ona da çok öpücükler gönderiyorum. Evet, kekim şu şekilde gördüğünüz gibi hazır. Şimdi 180 derecelik ısıtmış olduğum fırına koyuyorum kekimi. Bize afiyetler olsun. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı geceler diliyorum. Mutlu geceler diliyorum. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.